Hepinize selamlar arkadaşlar. Tekrardan bugün trading kursumuzun ikinci bölümündeyiz ve bugün sizlere breakout anlatacağım, yani kırılım anlatacağım Türkçesiyle. Arkadaşlar, breakout'un iki tane modeli vardır. Breakup yükseliş trendi için ve breakdown vardır düşüş trendi için. Arkadaşlar, breakout'un kısacası size şöyle anlatayım. Şöyle bir swing high, şöyle bir swing low yapar. Swing high, swing low, swing high, swing low, swing high, swing low. Yani şuralar, şu kutuyu görüyorsunuz değil mi? Swing high olan kutu her zaman resistance bölgesi ve swing low olan kutu her zaman da bizim support bölgemiz oluyor. Bunu anladık. Bunu çok iyi anladık. Sonra bizim bir breakout görmemiz için, yani bizim bölümümüzün ana amacını görmek için ne yapması gerekiyor market? Market'in şöyle bir breakdown yapması lazım. Eğer support bölgesini kırdıysa, breakout yaptıysa bu breakdown oluyor arkadaşlar ve şu bana diyor ki ben burada breakout yaptım. Mumu da böyle kapattım. Yani şurası da bir breakout. Ara sıra arkadaşlar fake breakout'lar yapabiliyor. Onlar için de bunu öğreteceğim ilerideki bölümlerde de, hatta bu bölümde de öğretebilirim. Şimdi hemen size göstereyim. Şu arkadaşlar, eğer şöyle bir market varsa, konsolidasyon olan bir market varsa ve şurada support ve resistance bölgemiz varsa, bu market şöyle bir hareket yaparsa şu daire içine aldığım yer breakout oluyor arkadaşlar. Aynısı da şurası için geçerli. Eğer bu böyle olduysa aynısı resistance için de geçerli. Eğer bizim marketimiz resistance'ı kırarsa, yani break up yaparsa, tam anlamıyla break up yaparsa şurası bizim kırılımımız oluyor. Yani şurası breakout oluyor. Az sonra size chart'ta da örneklerini göstereceğim. Şurası da bizim breakout'umuz oluyor. Hatta size şöyle yazayım. Şurası bizim breakout'umuz. Şöyle küçülteyim. 20, tamam. Şurası bizim breakout'umuz. Yani şurada bir kırılım yaşandı. Kırılım yaşandıktan sonra bizim trendimiz değişiyor. Çünkü burada bir konsolidasyon marketi, consolidation'dan sonra da bir kırılım yaşandı. Kırılım yaşandıktan sonra da marketin yönü illaki değişiyor arkadaşlar. Onu size gelecekteki trading kursunda öğreteceğim. Ona nasıl trade edersiniz diye. Arkadaşlar bunu bir saatlik içinde yapabilirsiniz. Bunu bir saatlik içinde yapabilirsiniz ve 4 saatlik içinde yapabilirsiniz. Çünkü 1 ve 4 bize hiçbir zaman yalan söylemez. Ancak nasıl yalan söyler? Fake break up ve breakout'lar yaparsa.
The breakdown'lar yaparsa. Evet, şu dedik bir kırılım. Şurası bir breakout'umuz. Hatta şuradan şurası bizim aslında şurası şöyle alırsak mantıken size şu anda mum üzerinden daha mantıklı göstereceğim. Daha güzel göstereceğim. Daha detaylı göstereceğim. Sadece bir örnek, bir fragman gibi düşünün. Şurası bizim breakout'umuz oluyor. Tam yani şurası diyelim mumların olduğu yer. Şurası resistance bölgesi. Resistance bölgesini ne zaman böyle kırarsa ve şöyle bir hareket gösterirse bize mumlarla, şu bizim breakout'umuz oluyor. Yani burada bir kırılım yaşandı ve artık bizim yönümüz değişti. Aynısı bizim breakdown için de geçerli. Hemen şöyle, nerede şu? Diyelim bunu yapmadı, şunu yapmadı, şunu silelim, aklımız karışmasın. Kalsın burada aslında. Şöyle yapalım. Yine şöyle yapalım. Aynısı için de size şu taraftan göstereyim. Tamam. Aynısı için de breakdown için geçerli. Support yeri de için geçerli. Şöyle yapacak. Sonra support'a geri gelip buradan kalkacak. Sonra resistance'dan şurada bir kırılma yaşayacak. Yani breakdown, yani breakout yaşayacak arkadaşlar. Burası da bizim breakdown'umuz. Hemen içine alalım. Sesimizi kaydediyor mu? Evet, kaydediyor. Tamam. Sonra da şöyle şunu gösterelim böyle. Ekran görüntüsü almanız için. Burayı da biz breakdown diyoruz arkadaşlar. Çünkü burada support bölgesini kırmış. Artık burası bizim resistance bölgemiz ve burası da artık bizim trendimiz downtrend olduğu için buraya da biz breakdown diyoruz. Kısacası bu kadardı. Sadece sizin buraları neresinin support ve neresinin resistance olduğunu swing low'lardan ve swing high'lardan öğrenebilirsiniz. Onları sonraki bölümlerden göstereceğim. Şuydu. Şöyle tam olarak bu. İsterseniz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şimdi size gerçek örneklerini de göstereceğim. Bu bizim break up'ımız. Şu da bizim breakdown'umuz. Tamam. Şimdi gerçek anlatımını gösterelim hemen. Böyle grafik görünümünü sıfırla. Tamam. Şimdi biz Bitcoin paritesindeyiz ve bu paritede ben çok break up ve breakdown görüyorum. Göstermek gerekirse. Şimdi size güzel bir örnek olayım hemen. Şurası olabilir, evet. Şurası olabilir. Şu anda bak 4 saatlikteyiz. En iyi. Tamam, size çok güzel bir örnek buldum arkadaşlar. Bakın şurası bizim bir swing high'ımız. Yani şurası bir resistance. Şurası da bir support bölgesi, swing low'umuz.
Bakın, iyi izlerseniz. Şuraya geçmiş, düşmüş. Şuraya gelmiş, support'a gelmiş, kalkmış. Şuranın yakınına gelmiş, resistance'ın yakınına gelmiş, düşmüş. Hatta bakın şöyle yaparsak tamam. Gelmiş, düşmüş. Support'a gelmiş, kalkmış. Ama en sonunda ne olmuş? Burada bir breakout, bir kırılım yaşanmış. Kutunun içini doldurmuş bu mumla. Ve görürseniz, detaylı bakarsanız burada bir breakout yaşanmış. Hemen şunu elips içine alalım. Bakın, şurası bizim kırılımımız ve sonra trendimiz resistance'dan ne oldu? Buy trendi oldu. Yani şurası artık bir support bölgesi, kırıldığı için burası. Burası bir artık support bölgesi ve görüyorsunuz break up yaptıktan sonra yükseliş trendimiz başlamış. Hemen dakikaya bakalım. 7 dakika. Başka bir örnek göstermek gerekirse de hemen size göstereyim. Evet, buldum. Şurası bizim bir support bölgemiz, swing low'ların olduğu yer. Ve şurası da bir resistance bölgesi arkadaşlar. Şurası da bir resistance bölgesi. Şurayı da alalım. Bakın, görüyorsunuz. Gelmiş buradan kalkmış. Şuradan inmiş. Bakın, yine support'a gelmiş, kalkmış. Şuraya gelince inmiş. Support'un oraya gelmiş, kalkmış. Sonra da buraya gelince inmiş. Sonra görüyorsunuz yine bir lower low yapmış. Sonra lower high. Burada da bir breakdown, yani breakout yaşanmış. Kırılım yaşanmış. Görüyorsunuz. Hemen şöyle elips içine alalım. Burası bir breakout'umuz, yani breakdown yaşanmış. Şöyle de göstereyim hemen. Kırılım. Bize diyor ki ben düşüş trendinde ve düşüş trendiyle devam edeceğim. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi. Çünkü burası bizim bir support bölgemizdi. Support bölgemizdi dediğim gibi. Şurası da şuradan itibaren burası bu kırılmayı yaşadıktan sonra ve mumu böyle kapattıktan sonra artık burası bir düşüş trendinin başlangıcı. Bakın, görüyorsunuz. Buradan 103 bine kadar düşmüş. Sonra ne olmuş? Burada en sonki swing low'unu bırakmış, lower low'unu ve ondan sonra da yavaş yavaş correction'a, yani düzenlemeye geçmiş. Düzenliyor, düzenliyor, düzenliyor. Bakın, görürseniz kırıldığı yere geri geldi. Gelir gelmez buraya dokunup ve indi. Çünkü burası bizim support bölgemizdi ama support bölgesini kırdığı için, breakdown yaptığı için artık burası bizim resistance bölgemiz. Yani eskiden support'tu ama orası kırıldığı için bir resistance bölgesi oldu ve burada görmüş olduğunuz gibi burada olan şey burası için de geçerli. Fiyat ne zaman buraya gelirse buradan düşecek. Bu benim BICC konseptinin ana temel yapılarından bir tanesi. Siz breakdown ve break up'ın nerede olduğunu bilirseniz benim BICC konseptim ile en iyi şekilde trade yapabilir ve başarı oranınızı %100'e çıkartabilirsiniz. Ama en önemli kısmını da size şöyle söyleyeyim. Eğer birinci videodaki trend videosunu izlediyseniz siz Daha iyi trade edersiniz ve benim bütün videolarımı, bütün trading kurs videolarımı, ileride atacağım trading kurs videolarımı izlerseniz sizin BICC konseptini artık trade edebileceğinizi biliyorum. Çünkü ben bu strateji o kadar kolay bir şekilde anlatıyorum ki gidin ICT stratejisini izleyin. Sadece 6 ayınızı vermeniz lazım daha iyi anlamak ve trade edebilmek için. Ama siz bunu bir hafta, 2 hafta boyunca sadece tekrarlarsanız siz BICC konseptini çok güzel bir şekilde trade edersiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Çünkü anlatacak başka bir şey yok. Sadece size kırılma yerlerini gösterdim. Support'un altına geçerse breakdown, resistance'ın yukarısına geçerse breakup ve ondan sonra o resistance olan yer bizim support'umuz oluyor. Bizim support olan yerimiz resistance oluyor. Buydu. Bu BICC'nin breakdown haliydi. Yani B hali. Size bir sonraki videoda indication'ı göstereceğim. İşaret yani Türkçesiyle beraber. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşürüz.